Sevgili öğrencilerim merhaba. bin iki yüz on beş sayılı A Y T denememizin biyoloji sorularına hep birlikte bakalım. yirmi sekizinci sorumuzda aşağıdaki grafikler bir hastalık etkeniyle ilk kez ve yıllar sonra ikinci kez karşılaşan bir insanın kanındaki antikor değişimini göstermektedir. Hastalık etkenine karşı bu insanın gösterdiği tepkiler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez denilmektedir? Söylenemez denildiği için hemen bakıyoruz şıklarımıza. B lenfositler tarafından gerçekleştirilir. B lenfositleri antijenlere karşı antikor üretirken T lenfositleri antikor üretmezler. Bu öncülümüz doğrudur, bu şıkkımız. Humoral, evet, B lenfositleri humoral bağışıklık sağlar. Aktif bir bağışıklıktır. Hastalığa yakalanıp daha sonra tekrar buna karşı tepki verebildiği için kazanılmış bir bağışıklıktır. Doğal bir bağışıklık değildir. Bir diğer sorumuza geçiyoruz. yirmi dokuzuncu sorumuzda aşağıdaki tabloda canlılarda bulunan bazı organik moleküller ve bunların yıkımı yani yadımlaması sonucu oluşan ürünler verilmiştir. Buna göre tabloda numaralarla belirtilen eşleşmelerden hangileri yanlıştır denilmektedir. Şimdi baktığımızda trigliseritleri parçaladığımızda yağ asidi ve gliserol oluşur. Laktozu parçaladığımızda glikoz ve galaktoz oluşur. A D P'yi parçaladığımızda A T P oluşmaz. Tam tersi A T P'yi parçaladığımızda A D P artı P oluşur. Bu öncülümüz ise yanlıştır. otuzuncu sorumuzda karaciğer ile ilgili aşağıdaki karşılaştırmalardan hangisi yanlıştır diye sormaktadır. Baktığımızda karaciğer atar damarındaki amonyak miktarı karaciğer üstü toplar damarınkinden yüksektir denilmektedir. Karaciğere amonyak getirilir ve burada üreye dönüştürüldüğü için bu şıkkımız doğrudur. Tok bir bireyin kapı toplar damarındaki glikoz miktarı karaciğer atar damarındaki glikoz miktarından fazladır denilmektedir. Kapı toplar damarda tokken ince bağırsaktan her şey emilip karaciğere getirildiği için bu öncülümüz de doğrudur. Karaciğer üstü toplar damarındaki karbondioksit miktarı kapı toplardaki karbondioksit miktarından küçüktür denilmektedir. Bu yorumu yapamayız. otuzuncu sorumuzun cevabı da C şıkkıdır.
Hemen bir diğer sorumuza geçiyoruz. otuz birinci sorumuzda çizgili kas hücrelerinde yoğun kasılma sonucu oluşan laktik asit molekülü ile ilgili aşağıdaki verilenlerden hangisi söylenemez denilmektedir? Baktığımızda sorumuzun şıklarına A'da kana geçerek karaciğer hücrelerine tekrar glikozu çevrilebilir. Doğrudur. Çizgili kas hücrelerinin mitokondrilerinde, hayır kas hücrelerinde zaten gerçekleşir. Bu öncülümüz yanlıştır. Miktarın artması pH'ı düşürebilir. Çünkü laktik asit asit miktarı arttıkça pH düşer. Yapısında kimyasal bağ enerjisi bulunan organik bir bileşiktir. Prokaryot hücrelerde de oluşabilir. otuz birinci sorumuzun cevabı da B'dir. otuz ikinci sorumuza geçiyoruz. Sıcak bir nesneyi elimizle dokunduğumuzda hemen elimizi çekmemizi sağlayan refleks yayında oluşan, pardon, refleks yayında impulsun izlediği yol aşağıdakilerden hangisidir? Burada öncelikli olarak elimizi sıcak bir nesneye dokunduğumuzda reseptörlerin algılaması, bunu duyu nöronlara iletmesi gerekir. Oradan ara nörona, motor nöronda, ara nörondan bir cevap oluşturulur, motor nörona aktarılır ve motor nöronda etki edeceği el veya kol kaslarına iletmesi gerekir. Bu sıralama ise A şıkkında doğru olarak verilmiştir. Hemen bir diğer sorumuza geçiyoruz. otuz üçüncü sorumuzda lenf kılcallarına giren şilomikronlar ve yağda çözünen vitaminler kalbe ulaşıncaya kadar yapılarından hangisinde hangi sırayla geçer? Yapılarından hangi sırayla geçer? Baktığımızda şilomikronların önce nereye gitmesi gerekir? Bunlar karaciğere uğramıyorlardı. Lenf kılcallarıyla taşılıyorlardı. Önce peke sarnıcına, daha sonra göğüs kanalına, buradan sol köprücük altı toplar damarına, oradan üst ana toplar damara ve son olarak da sağ kulakçığa ulaşması gerekir. otuz üçüncü sorumuzun cevabı da A'dır. Hemen bir sonraki sorumuza geçiyoruz. otuz dördüncü sorumuzda bir ailede anne B özelliği bakımından heterozigottur. Bu ne demek? Mutlaka bir büyük B'si var. Heterozigot olduğu için de bir de küçük B'si var. Buna göre babanın Bu genotiplerden hangilerine sahip olması durumunda çocuklarının fenotipinde bu özelliğin çekiniği kesinlikle görülmez denilmektedir. Şimdi kesinlikle görülmemesi için annedeki şu küçük b ile babadan gelecek b'lerin oluşmamasını istiyoruz. O yüzden babada ne bulunması gerekir? Büyük B, büyük B bulunması gerekir ki herhangi bir şekilde çaprazlamada küçük b etkisini gösteremeyecektir. Diğer şıklarımıza baktığımızda eğer ki birinci öncüldeki gibi olursa bu kez ne olur? X üzeri büyük B, X üzeri küçük b ile X üzeri küçük b ile Y'nin çaprazlanması olacaktır. Buradan ise yine burası karşılaştığı için çekinik gen görülür. Aynı şekilde ikinci öncülümüzde de anne küçük b'sini verip erkek çocukta görülebileceği için bu da çekinik özelliği gösterebilir. otuz dördüncü sorumuzun cevabı da B'dir. otuz beşinci sorumuza baktığımızda yukarıdaki birey elindeki kitabı okumakta zorluk çekiyorsa bu bireyin göz yapısıyla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur denilmektedir. Şimdi baktığımızda yakın bir mesafeyi okuyamadığına göre hipermetroptur. Hipermetroplarda görüntü retinanın önüne değil arkasına düşer. Göz merceği normale göre incelmiştir. Evet, hipermetroplarda göz merceği incelmiştir ve göz yuvarlağının önden arkaya doğru olan çapı kısalmıştır. Bu da yine hipermetropluk özelliğidir. otuz beşinci sorumuzun cevabı da D'dir. Bir diğer sorumuza geçelim. otuz altıncı sorumuzda bir ekosistemde kurbağalar ile beslenen yılan popülasyonunun birey sayısının zamana bağlı değişimi, değişim grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre ifade edilen hangileri doğrudur? Birinci öncülümüzde T ve T iki zamanlarında, yani bize şurasından ve burasından bahsediyor. Aralığında kurbağa sayısı azalmıştır. Yılan sayısı arttığı için kurbağalarla beslendiğinden kurbağa sayısı azalmıştır. T bir zaman aralığında yılanların sayısının sabit kalmasında ekosistemdeki otçulların sayısının artması etkilidir. Böyle bir öncüle yorum yapamayız. Üçüncüsünde ise T üç zaman aralığında kurbağa sayısı artar. Baktığımızda T üçte yılanların sayısı azalmıştır. Yılanlar azaldığı için kurbağaların sayısı artar. Yani otuz beşinci sorumuzun cevabı da otuz altıncı sorumuzun cevabı da E'dir.
Hemen bir diğer sorumuza bakalım. otuz yedinci sorumuzda yukarıdaki durumlardan hangileri kök hücre kullanarak gerçekleşebilir, gerçekleştirilebilir? Kemik iliğinden sağlıklı hücrelerin üretilmesiyle lösemi hastalığının tedavisi, tedavi edilmesi. Evet, bu kemik iliğinden alınan hücreler hastaya verildiği için kök hücreler kullanılmıştır. Kolu kopan kişinin başarıyla kolunun takılması zaten kendi kopan kolu eklendiği için burada herhangi bir kök hücre kullanımı yoktur. Kalp kas hücrelerinin bir kısmı zarar görmüş bir kimseye sağlıklı bir kas hücresi yine nakledilmiş ve bu hücre hasta ya da ölü hücrelerin yerini alması. Bunda da yine kullanılmıştır. Yani otuz yedinci sorumuzun cevabı da C'dir. Hemen otuz sekizinci sorumuza bakalım. D N A ve R N A molekülleri ile ilgili yukarıdaki özelliklerden hangileri doğru değildir? Birinci öncülümüzde D N A çift zincirli, R N A tek zincirlidir. Doğrudur. D N A'nın bazıları adenin, timin, guanin, sitozin. R N A'nın bazıları adenin, urasil, guanin ve sitozindir. Doğrudur. D N A'nın şekeri deoksiribozdur. R N A'nın şekeri ribozdur. Baktığımızda ise otuz sekizde dördüncü öncülümüzde canlıların tüm diploid hücrelerinde miktar değişebilir. D N A'nın miktarı değişmiyor. Diğer öncülümüze de bakalım, zaten yanlış olan şıkkı bulduk ama D N A çekirdek, mitokondri ve kloroplastta bulunabilir. Evet, prokaryotların da sitoplazmasında bulunuyordu. R N A çekirdekçik, çekirdekçik, sitoplazma, mitokondri ve kloroplast ribozomda bulunabilir. otuz sekizin de cevabı D'dir. otuz dokuzuncu sorumuzda protein sentezi sırasında olayların gerçekleşme sırası aşağıdakilerden hangisidir? Baktığımızda önce D N A'nın anlamlı ipliğinden m R N A'nın sentezlenmesi gerekmektedir. Bu birinci sıradadır. Daha sonra kodonlarda antikodonlar arasında geçici bir hidrojen bağının kurulması gerekir. Sonra ribozomun büyük ve küçük alt biriminin birleşmesi, amino asitlerin peptit bağlarının kurulması ve son olarak da m R N A'nın büyük ve küçük alt birimlerin birbirinden ayrılması gerekir. Yani bunların sıralaması otuz dokuzuncu sorumuzda D şıkkındadır.
kırkıncı sorumuza baktığımızda bir balık, bir tür balık vantuzları ile köpek balığına tutunur. Köpek balığı tarafından beslenme alanlarına götürülür. Köpek balıklarından artık kalan besinleri yer ve tekrar köpek balığına tutunur. Buna göre bu iki canlı arasındaki ilişkiyi gösteren grafik aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikli olarak bize simbiyotik ilişkiyi sorduğu için burada köpek balığı bu hayvanın taşınmasında ya da yemek yemesinde herhangi bir zarar ya da yarar sağlamıyor. Yani nötr durumdadır. Ama bu balık ise bundan yarar sağlar. Yani bu ilişkiye ne diyoruz? Komensalizm diyoruz. Köpek balığı sayısının sabit, bu balık türünün ise sayısının artması gerekir. Bu grafiğimiz ise kırkıncı soruda A şıkkında verilmiştir.